Kendi kendini örgütlemeyen bir halk köledir. Kendi kendini örgütleyip yönetemeyen bir cins de köledir ve kölelikten kolay kolay kurtulamaz. Her şeyden önce örgütlemeye inanmalısınız. Örgütlenmenin gereğine inandıktan sonra rollerinize göre kendinizi hazırlamalısınız. Savaş istiyorsunuz. Çok yakıcı gerilla özleminiz var. Örgütsel çalışmaların içindesiniz. Bunun önderliğini ve örgütlenmesini de yaptıktan sonra erkek dünyasına merhaba deyin. Kendi özlemleriniz, topluma ve her türlü ilişkiye yaklaşımda bir dünyanız var. Ona gerçekleşme şansını böyle bir güçle vermeniz imkan dahilindedir. Savaşımınızı her sahada, askerlikte, siyasette, kültürde ve diplomaside vermeli, kendi renginizi topluma ve uluslaşmaya katmalısınız. Devrim, kadının katıldığı ve rengini verdiği bir devrim olmalıdır. Bizim ulusumuz, kadının kendine bu temelde kattığı bir ulus olmalıdır. Bu ne kadar gerçekleşirse, devrimimizin enternasyonel değeri de o kadar yücelmiş olur. Halklar, sınıflar ve her türlü topluluklar hak talebinde bulunduklarında, kendilerini başkalarının insafına terk etmeden, yalvarıp yakarmadan, kendi eylemlilikleri ve bunun örgütlülüğüyle cevap aradıklarında en doğrusunu yapmış olurlar. Kendi hak talebini bilince çıkarmayan, hatta programlaştırmayan, örgütlemeyen ve eyleme geçirmeyen, sadece başkalarına yalvaran bir yaklaşım tehlikelidir. Parti içinde ve dışında, her yoldaşa ve yakın veya uzak her dosta karşı öz kimlikli, kendini yitirmeyen ve öz gücüne güvenen bir kişiliğe ulaşmanız gerekir. Bu yaklaşımın doğal sonucu ordulaşmadır. Kadın ordulaşınca bireysel taleplerin gerçekleşmesi, kimliğin ve özgürlüğün gündemleşmesi daha gerçekçi olur. Çünkü halk yalvarmayla ve en yakınlarına sığınmayla değil, güçle alınır. Güç de örgütlenme ister. Bunu iliklerinize kadar hissetmek durumundasınız. Kadının askeri, siyasal, sosyal, ekonomik ve benzeri örgütlenmelere kendi talepleriyle ve örgütlülüğüyle katılması en doğrusudur. Düşünmek, tartışmak ve kararlaşmak bu işin gerekleridir. Bu tür sahalara örgütlü girildiğinde ciddiye alınırsınız. Eskiden bir erkeğin hemen her kadına dayattığı egemenliği, geleneklerden aldığı gücü konuşturması veya bir kurumun kendini ayrıcalıklı görmesi biraz sınırlanır.
Cinsiyete yaklaşımdan felsefi yaklaşıma, özgürlükle tanışmanızı nasıl yapacağınıza, yaşam tercihlerinizi nasıl geliştireceğinize kadar, hatta kendi bedeniniz üzerindeki hakimiyetinizden ruhunuzu açmaya, düşünce ve örgüt gücünüzü konuşturmaya kadar nasıl yaşamalı sorusuna artık kişiliğinizde bir cevap üretebildiğiniz ortaya çıktı. Eğer bu doğruysa, artık bunu da sağlamışsanız kişiliğinizden kaynaklanabilecek ciddi bir olumsuzluğun olması mümkün değildir. Bu konuda dürüst ve özlüyseniz bunalım, dedikodu, saplantı ve kölece uzlaşma asla vücut bulamaz. Kadın özgürlüğüne yönelirken hiç şüphesiz güçlü çözümlemelere ihtiyaç vardır. Oldukça aydınlatıcı ve ayırt edici yaklaşımlar geliştiriliyor. Enerjinizi durduran ve yaşama katılmanızı engelleyen nedenler çok yönlü değerlendirilmeye çalışılıyor. Kendisini çözemeyen insan enerjisini açığa çıkartamaz ve enerjik olmayan da savaşamaz. Kadındaki durgun, hareketsiz ve çözümsüz kişilik yapısı bütün yönleriyle ortaya konulmadan onu devrime çekmek bir yana, toplumsal yaşama çekmek bile oldukça sorunlu olur. Kendi gerçeğimizdeki kadının tutukluğu, yaşamdaki iddiasızlığı, hatta çaresiz, zavallı ve bütünüyle geri toplumsal düzeyin ifadesi olması, ilgi düzeyinizin çok gelişkin olmasını ve çözüme yaklaşmayı vazgeçilmez bir yaşam ilkesi olarak kabul etmeniz gerektiğini ortaya koyar. Ortaya çıktı ki yaşam farklı tarzda ele alınabilir ve güçlendirilebilir. Alışagelen, statükocu veya düzenin öngördüğü yaşam bir kader olmadığı gibi birey aleyhine en sakıncalı ve en tutucu tarzı ifade ediyor. Görüldü ki bu tarz, kadını herkesten daha fazla devrimci olmaya götürüyor.